Elbiseyle gelmiş, havluda dönüyor. Ne arıyorsun dedim. Tavuğu tıkacağım. Sana mı düş tavuğun cevap? Defol şuradan dedim. Icık gözümü yumdum, bir tesbih buldum. Tesbihin içinde de bir sarı boncuk. Sarı boncuğu ben alacağım dedim. Ondan uyandım, ne tesbih ne herif, kimse yok. Sabahına ne oldu kardeşim Yaşar'ın bostanına gittim, aha Meyrem Şahin. Bir sarı boncuk oğlum de şöyle upuzun geldi oğume. Aldım geldim, innela taktım, tesbihte duruyor. Hah. Kalbim tem, kalbim.
Evet.
Fesetlik yok. Beş aşağı, beş yukarı ben öyle birinin işini tutsam hiç kesmem, ne verirlerse. 10 lira, 10 liranın yerine 30 lira derim, keseme korum. Allah bereket verir.
Evet.
Hah. Ne diyeceğim, benim işim çok.
Müdür amca seni çağırmıyor.